Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Ripple X R P Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Hatırlatmamızı yine yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. X R P'de güncel fiyat sıfır üç bin yedi yüz elli yedi seviyesinde arkadaşlar. üç bin sekiz yüz altı bizim direncimiz. E, altına attıktan sonra destekti arkadaşlar. Bir kere denedik dün. Ardından yediğimiz satışla birlikte tekrardan geri çekilme hareketini yaşıyoruz. Bitcoin negatifliği de bu geri çekilme hareketine önemli bir etken oluyor. üç bin altı yüz seksen altı gibi önemli bir destek var önümüzde. Günlük bazda alt Bollinger bandıyla da bu destek seviyesi destekleniyor durumda şu an için arkadaşlar. Tutunum sağlayabildiğimiz takdirde tekrardan, e, üç bin sekiz yüzün denenme potansiyeli var. Ancak Bitcoin'deki negatifliği de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Haftalıkta, e, düşen mumu açtık arkadaşlar ki açmamız da gayet normaldi. Ayrıca günlükte de bir düşen trend içerisindeyiz. Orta Bollinger bandını tekrardan aşağı yönlü kırmamız durumunda Bitcoin tarafında düşüşlerin bir miktar daha derinleşeceğini söyleyebilirim sizlere. E, bu durumda ister istemez altcoin'lere negatif yansır. Ripple da bundan etkilenir. üç bin altı yüz seksen altı önemli desteğinde tutunum sağlamayı başaramazsak, e, geri çekilmenin boyutunun sıfır nokta üç bin üç yüz otuz yediye kadar olabileceğini belirtebilirim sizlere. Altında bir kırılım tekrardan şu iğnenin devamlılığını getirir bizlere ve üç bin altmış yediye doğru kalıcı bir geri çekilme yaşarız. Bu seviyede bir süre bekledikten sonra, e, iki bin sekiz yüz yetmiş bire iğne bile atma potansiyelimiz var. Ancak maliyetlenme açısından uygun bir seviyede olduğunu da belirtebiliriz sizlere. Ardından gelebilecek yükselişte orta uzun vadeli bir beklenti içerisine girilebilir arkadaşlar. Ve eğer, e, orta uzun vade beklemeyi başarabilir iseniz gerçekten güzel kazançlar da sağlayabilirsiniz Ripple Coin'den. Kısa vadede üç bin altı yüz seksen altı önemli destek. Kritik direncimizde dört bin iki yüz yirmi beş seviyesi. Bu iki seviye takipte kalınacak. E, buna kırılımlara göre, bu iki destek ve direnç seviyesinin kırılımlara göre aksiyonlarınızı alabilirsiniz. Orta uzun vadede herhangi bir problem yok. Ancak kısa vadede bu iki seviye gerçekten çok kritik rol oynuyor. Onun dışında Ripple için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.